Sevgili izleyiciler, muhteşem bir yayınla karşınızdayım. Kuşadası diyeceğiz. Davutlar'da sizleri ömür boyu yedi günlük tapu sahibi yapacağız. Alıp satıp kiralayıp miras bırakabileceğiniz muhteşem bir yatırımı konuşmak üzere Emel Aksan stüdyomuzda. Hemen tapu sürpriziyle başlayalım mı?
Evet, hemen tapu sürpriziyle başlamak istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü çok önemli bir yol kat ettik. Çok kısa süre içerisinde projemiz çok güzel bir noktaya geldi ve tapu verir hale geldik. Bu da ne oldu? Hemen eski müşterilerimizi mutlu edecek haberler bunlar.
Hı hı.
Tabii fiyatlar arttı, proje değerlendi. Yani çok çok önemliydi bizim için çünkü.
Hı hı. Hı hı.
Artık alan hemen on beş yirmi gün içerisinde tapusuna da sahip olabiliyor. En önemlisi buydu.
Sevgili dostlarımız, hemen tapu diyoruz ve Kuşadası Davutlar'dayız. Sizleri hem deniz hem termale davet ediyoruz. Bu projenin önemini birkaç aydır defalarca anlatmaya çalıştım. Çünkü Kuşadası Davutlar muhteşem bir doğa harikası. Milli Parkı mı istiyorsunuz, kilometrelerce sahili mi, bir artı bir full eşyalı dairelerimizin yedi gününü mü, sizin için resepsiyon hizmeti mi verelim, güvenlik mi sağlayalım, daha bir sürü güzellik var. Deniz tedavimiz ve termal tedavimiz birlikte, yani yazın yaz boyunca kilometrelerce sahilde yürürken kış aylarında aldığımız dönemlerde de hakikaten fizik tedaviden rehabilitasyona, sosyal aktivitelere ve dini ibadetlerimizi de aksatmayacağımız muhafazakar bir tesiste de yaşam şansı bulmuş oluyoruz. Ama Emel Aksan geldi ve bugün çok özel bir şey yapacak bu yayında. yüzde yirmi beş nakit indirim yapıyorduk, hatırlıyorsunuz. Bir, bir izleyicimiz mi, beş izleyicimiz mi derken, ama bugün ben bir aydır yayınlarda yoktum biliyorsunuz, Avrupa turnesindeydim. Dolayısıyla bu gece öyle büyük bir şey yapacağım ki yayında. Yani şu anda Duygu Meltem Yalçınkaya'yı izleyen on binlerce tapu sahibi olan sevgili dostlarım bir tane hisse tapu alırsa yüzde yirmi beş özel indirim alacaklar ya. Ben sizi iki tane almaya davet edeceğim. Çünkü eğer siz ikinci hisse tapuyu alırsanız tam yüzde elli, yanlış duymadınız. Emel Aksan stüdyoda kalp krizi geçiriyor. Önemli değil, şimdi düzelecek. Kahvesini gönderiyor sevgili yönetmenim. Bir hisse tapuda yüzde yirmi beş özel indirim. İkinci hisse tapuda yüzde elli. Duygu Meltem Yalçınkaya yakışan emlak kraliçesi noktayı koydu.
Ben kalkayım gideyim Duygu. <laughs>
İkinci hisse tapuyu alana benim izleyicim birini eşini alsın, birini kızını alsın, ailesini alsın, sevdiklerini alsın. İkinciye yüzde elli indirim istiyorum.
Artık kabul etmeme gibi bir şansım kaldı mı?
Emel şu anda kendin.
Şu an telefonlar gelmiştir.
<laughs> Ee, ben iki tane alıyorum diyeceksiniz hemen.
<laughs>
Nakitte yüzde yirmi beş indirim. İkinci hisse tapuyu alana da yüzde elli çok büyük indirimle alın, satın, kiralayın, miras bırakın ama yok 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 bir tesiste tapu sahibi olacağız. Nereye alıyor sevgili dostlarımız Emel Aksan?
Ee, Kuşadası Davutlar'da, Efes'in, Bodrum'un, Meryem Ana'nın, Şirince'nin, Didim'in önemli turistik merkezlerin tam orta lokasyonunda Milli Park'a on dakika, denize beş dakika mesafede bir yeri alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve bir artı bir full eşyalı yüzme havuzları, bay bayan ayrı termal havuzları, Türk hamamları, saunaları, fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezleri, çocuk oyun alanları, yetişkin oyun alanları, yürüyüş alanları, kafeteryası, açık havuzuyla beş yıldızlı otel konseptinde bir yeri alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Burayı alırken de kullandığın kadar öde mantığıyla, yani yedi gün ve katları şeklinde, ki şu anki kampanya hakikaten yedi gün bana yetmez diyen bütün sevgili izleyicilerimiz dünyanın her yerinden, Türkiye'nin her yerinden bizi aradıkları takdirde ikinci yedi günlerini tam yüzde elli indirimle alıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Duygu Hanım, ilk defa böyle bir lansmanı yapıyoruz.
Hı hı.
Sizin sayenizde <laughs> ilk defa böyle bir lansmanla yaz dönemi için geçerli, kış dönemi için geçerli, bahar dönemi için geçerli.
Hı hı.
Hiçbir kısıtlama yok. Ama sizden ricam on kişiye olsun çünkü büyük bir lansman.
on kişiye. Ne yapacağız? Şöyle güzel bir lansman geliyor galiba. on kişiyi şimdilik kabul ettim ama ne veriyoruz hediye?
Tamam. Hediye üç gün tatil verelim yine sevgili izleyicilerimize.
Tamam, tamam, tamam.
İki dönem alırlarsa altı gün tatil verelim. Bütün aileleriyle gelsinler. Bu yıl da bizim, bizimle birlikte tatillerini yapsınlar.
Hı hı. Hı hı.
Ocak ayında tesislerini teslim edelim. Yerleşmeye başlasınlar. Bir dahaki yıl kendi tesislerine tatillerini yapsınlar. Ve biz kira hizmeti garantisini müşterilerimize veriyoruz.
Kira hizmeti garantisi. Peki notlarımın içinde peşinatsız, ara ödemesiz hemen tapu okuyorum.
Hı hı. Bugün
Peşinatsız, ara ödemesiz hemen tapu.
hı hı.
Şaka değil, gerçek sevgili dostlarım. İnanamadığım için bir daha okuyacağım. Peşinat yok, ara ödeme yok, hemen tapu.
Hı hı.
on kişiye mi?
O beş kişiydi ama yine o <laughs> bugün battığımız gün
Neyse beş, yedi, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on dediler. Ben birden içeriden rejiden on haberi geldi bana.
on, on dediler.
on kişiye peşinat istemiyoruz. Ara ödeme istemiyoruz. Hemen tapu veriyoruz.
Hı hı. Ee, neden yapıyoruz bunu da?
Hı hı.
Bir haftadır, on gündür sürekli izleyicilerimiz diyorlar ki Emel Hanım peşinde indirim yapıyorsunuz. Duygu Hanım da çok güzel nakitte indirim yapıyor.
Hı hı.
Kredi kartına dokuz taksit yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ama bizim peşinatımız ya da ara ödememiz yok. Yeni ev aldık ama burayı da mutlaka almak istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü otellere para ödemekten bıktık.
Hı hı.
İki yıl tatile geleceğimiz parayı ömür boyu tapu almak istiyoruz.
Hı hı.
Ama aylık küçük küçük taksitlerle ödemek istiyoruz dedikleri andan itibaren bir haftadır bu lansmanın üzerinde çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İlk kez yaz döneminde bu ekranlarda bugün canlı yayında yüz altmış dokuz euro taksitle yaz dönemi veriyoruz.
Hı hı.
Haziran, Temmuz, Ağustos. Yanlış duymadınız. Bugüne kadar hiç yapmadık böyle bir lansman.
Hı hı.
İlk defa, o da sınırlı sayıda ki mecbur sınırlı sayıda.
Hı hı.
Çünkü inanmayacaksınız ama son elli devremiz.
Maşallah sevgili dostlarımız, muhteşem bir lansman. Kuşadası Davutlar Deniz ve Termal diyoruz. yedi günlük ömür boyu tapu. Neden bu projeyi almalıyız? Çünkü bir artı bir full eşyalı bir termal dairenin sahibiyiz. Yazın çok uzun dönemde Kuşadası'nın muhteşem Davutlar'ın sahilinde yürüyüş yapacağız. Milli Park'ta zaman geçireceğiz. Efes'e, Şirince'ye, Meryem Ana'ya, Didim'e, Akbük'e, Bodrum'a çok yakın lokasyondayız. Tesisimizin içinde bay bayan ayrı sosyal tesisler, hamamlar, sauna, fitness, bizim için her şey ama her şey düşünüldü. Fakat Emel Aksan diyor ki Çok sınırlı sayıda bir lansman yapacağım. Duygu Meltem Yalçınkaya. İzleyicilerim bence şu anda danışma hatlarımızı aramaya başlasınlar. Çünkü peşinat istemiyorum, ara ödeme istemiyorum ve hemen tapu veriyorum ve yaz dönemlerinden bahsediyorum. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Haydi tatil ediyoruz ama biz bu tatil paralarımızı çöpe değil, resepsiyona değil tapuya dönüştürüyoruz sevgili dostlarım. Bu kadar donanımlı bir sitede inşaatımız başladı, tapularımız hazır ve sizler bizlere şu anda yayın esnasında ulaştığımızda şanslı izleyicilerimizin arasına girdiğinizde bizden peşinatsız, ara ödemesiz hemen tapu sistemiyle sadece deniz değil, üstüne basarak söylüyorum, denizi ve termali olan bir tesiste tapu sahibi olacaksınız. Üstelik fiyatlarımız inanılmaz makul. Tatil fiyatına tapu diye yola çıktık. Sizleri peşinatsız, ara ödemesiz bir termal tapu sahibi yapma kararıyla yola çıktık. Üstelik bir cennette, Ege'nin cenneti Kuşadası Davutlar'da bu tesisi sizlere anlatarak yola çıktık. İşte ekranda projemizin güzelliklerini görüyorsunuz ve siz bir evin yedi gün ömür boyu tapusunu alıyorsunuz. Bir kere şöyle çok önemli bir şey bu. Kullanmadığım dönemden sorumlu değilim.
Aynen öyle.
Yani evin boyası mı geldi? Ben huysuz bir kadınım. Kocacığım bu evi boyatalım mı? Kocacığım gel mobilyaları değiştirelim. Hadi sehpamızın kenarı mı sıyrıldı? Bu sene çatımız mı akıyor? Böyle dertlerimiz yok. Bir artı bir şıkır şıkır full eşyalı bir dairenin sahibiyim.
Hiç yok.
Eşya düşünmüyorum. Tadilat düşünmüyorum. Masraf düşünmüyorum. Konforumu düşünüyorum ama. Bir hafta boyunca geleceğim. Şıkır şıkır tatilimi yapacağım. Resepsiyona parayı ödemeden geri döneceğim.
Aynen öyle.
Bu mudur hisse tapu?
Aynen öyle. Budur ve en önemli özelliği de şu: tesisimizde birçok ayrıntı var.
Hı hı.
Çok çok güzel ki bizim yetişemediğimiz her şey için lütfen danışma hatlarımızı arayarak bizden bilgi alabilirler.
Hı hı.
Ee, bizde en önemli şey şu. Günlük temizlik hizmetinden beş yıldızlı otel hizmetlerine kadar hepsini veriyoruz.
Hı hı.
Ve bu tesiste diyoruz ki siz iki yıl, üç yıl tatil paranıza ömür boyu bir yer alın.
Hı hı.
Gelemezseniz kiraya verelim. Bunun da size garantisini verelim. Hizmet garantisini verelim. Yani kiralama hizmetini bizim yapacağımızı.
Hı hı.
İstediğiniz zaman satabilin, yani yatırıma dönüştürebilin.
Hı hı.
Eğer hiç gelmeyecekseniz, ben Kuşadası'na gelmiyorum diyorsanız da küçük bir birikiminiz varsa buraya yatırım yapın.
Hı hı. Sizler bizden yedi günlük ömür boyu tapu alacaksınız. Peşinatsız, ara ödemesiz hemen tapu sahibi olabileceksiniz. Alıp satıp kiralayıp miras bırakabileceksiniz. Kiralamada firma garanti veriyor. Bu anlamda da çok önemli bir şey ve sizler kira geliriyle aldığınız hisse tapuyu tam beş yılda amorti edebilecek muhteşem bir yatırımın sahibi olacaksınız.
Ve izleyicilerimiz bugün bize aradıklarını neler kazandılar bir hatırlatmak istiyorum izninizle.
İzleyicilerimiz bugün bizi aradıkları zaman Kuşadası Davutlar'ın merkezinde muhteşem bir lokasyonda bir artı bir full eşyalı bir dairenin yedi günlük dönemini ömür boyu tapulu olarak alabildiler. Bunu dilerlerse peşinatsız ara ödemesiz bütçelerle alabilirler. Dilerlerse nakit avantajlarından e, faydalanıp yüzde yirmi beş ilkine indirim, yüzde elli çok büyük ikinciye indirimle alabilirler.
Hı hı.
Dilerlerse kredi kartlarına dokuz ay taksit yapabilirler.
Hı hı.
Yok, ben bunların hiçbirini beğenmedim.
Hı hı. Hı hı.
Benim bütçem hiçbirine uygun değil. Benim bütçem şuna uygun.
Hı hı.
Şu ödeme planı dediğiniz andan itibaren de kişiye özel ödeme planlarıyla profesyonel ekibimiz ve birazdan ben de ofisimde olacağım kısmet olursa.
İkinci darbe geliyor. İkinci darbe geliyor sevgili dostlarım.
Allah.
Emel Aksan şu anda beni kontrol edemiyor yayında. Duygu Meltem Yalçınkaya diyor ki termalde her dönem çok kıymetli. Yılbaşında gelin, Şubat tatilinde gelin, Paskalya'da gelin, Ekim Kasım'da gelin. üç yüz altmış beş gün kıymetli bir tesiste deniz ve termalimiz var. Ben kış dönemi alacağım. yüz euroyu siliyorum, altmış dokuz eurodan istiyorum izleyicilerime vermek.
<laughs> Duygu. <laughs>
on kişi, on beş kişi, yirmi kişi.
Çok terledim.
Emel şu an çok zorda ama altmış dokuz otuz dedi yönetmenim.
Çok çok.
Ben kırmam biliyorsun sevgili reji ve yönetmenimi.
otuz euro demesin ben burada.
otuz, altmış dokuz euro otuz kişiye.
<laughs> Kabul.
Kış dönemi, yılbaşı, Şubat tatili, sömestr, Paskalya dönemi, Ekim, Kasım, Aralık.
Kabul.
Yani Haziran'la Ağustos'u çıkıyorum. E, Mayıs'ı da çıkıyorum. Mayıs'ta yaz dönemine giriyor.
Çıkın, çıkın Maya.
Ama kış dönemlerinde altmış dokuz euro aylık ödeme.
Kabul ediyorum. Bugün arayanlar için. Bir de en çok sorulan soru şu bize Duygu Hanım.
Hı hı.
Türkiye'nin seksen bir ilinden ve Avrupa'nın birçok ülkesinden arayan izleyicilerimiz şunları soruyorlar bize. Diyorlar ki biz şu an gelemeyiz. Bu kadar bir şey alabilmek için iznimiz şimdi değil. Bu fırsatı kaçıralım mı?
Hı hı. Hı hı.
Na-, nasıl yapalım diye. Hemen orada biz kapınıza kadar sigortalı, kargolu şekilde sizin evinize kadar sözleşmenizi gönderiyoruz.
Hı hı.
Güvenli hatlar üzerinden dilerseniz kredi kartlarıyla, dilerseniz havale yöntemiyle, dilerseniz Western Union yöntemiyle ödemelerinizi gönderip işlemlerinizi başlatabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bizim yıllardır savunduğumuz, yaptığımız ve çok da e, bu konuda hakikaten başarılı olduğumuz bir sistem bu, hep birlikte yürüttüğümüz bilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu nedenle de bütün müşterilerimiz cevap vermeye ofisimiz açık, arkadaşlarım çalışıyorlar.
Yani evinizden çıkmadan tapu sahibi.
Kahve içerken tapu sahibi oluyoruz.
Sevgili dostlarımız, Emel Aksan'ı dinliyorsunuz. sıfır iki yüz on altı üç yüz yetmiş dokuz yetmiş üç yetmiş üç arıyorsunuz. Birincisi hiç ara ödeme yok, peşinat yok. Hemen tapu var. yedi günlük ömür boyu tapunuzu alıyorsunuz. Alıp satıp kiralayıp miras bırakıyorsunuz. Kişiye özel ödeme seçenekleri mi, kredi kartına dokuz taksit mi, sıralı senet ödemesi mi? Bizler sizlerin, e, sözleşmelerini sigortalı kargo ile gönderiyoruz. Evrak tamamen sigortalandığı için de sizin adınıza hiçbir risk yok. Bizim şirketimiz için de yok. Ekranda gördüğünüz bir artı bir full eşyalı deniz ve termal konseptli Kuşadası Davutlar'da muhteşem bir tesiste sizler tapu sahibi oluyorsunuz.
Gelemediğiniz dönemlerde tarih değişikliğini tamamen ücretsiz yapabileceğiniz bir yerden bahsediyoruz. Gelemediğiniz dönemlerde kiralama hizmeti garantisinden bahsediyoruz.
Ve ben son bugünün son bombasını yapmak istiyorum.
Hı hı.
Yatırımcı müşterilerimizin sorduğu bir soru vardı. Biz beş dönem on dönem alıyoruz.
Hı hı.
Siz bize sadece tatil mi hediye ediyorsunuz diye. Biz bu hafta arkadaşlarımla güzel bir lansman hazırladık.
Hı hı.
on dönem alana tam iki tapu hediye ediyoruz.
Oo, süper, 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 süper.
on tapu alana iki tapu da biz hediye ediyoruz ve bedelsiz olarak hemen tapularını teslim ediyoruz.
Hı hı. Sevgili dostlarım, on hisse tapu olan yatırımcıma iki hisse tapu hediye.
Bugün bizi izleyenler şunları kazandılar.
Hı hı.
Kuşadası'nda muhteşem bir hem termal hem deniz bir daireden bir artı bir full eşyalı yedi günlük ömür boyu hisse tapularını kazandılar. Arayan izleyicilerimiz dilerlerse, nakit ödemek isterlerse yüzde yirmi beş birinci devreye, yüzde yirmi, yüzde elli indirim ikinci hisse tapularına kazandılar.
Hı hı.
Benim nakit bir birikimim yok, bütçem daha kısıtlı, aylık taksitlerle ödeyebilirim diyen bütün izleyicilerimiz de, ilk otuz kişiydi değil mi Duygu Hanım?
Hı hı.
on kişi diye, diyesim var da ve <laughs> otuz ailemiz, otuz beş ailemiz, <laughs> otuz beş ailemizde aylık yüz altmış dokuz euro gibi küçücük bir rakama, günlük dört beş eurolar gibi bir rakamlara e, ödemeleriyle yaz dönemlerini alma hakkını kazandılar.
otuz otuz beş oldu şu anda.
Eğer yaz dönemi istemiyorum, ben termali kışın kullanmak istiyorum diyen sevgili teyzelerimiz, amcalarımız, arkadaşlarımız varsa onlar da altmış dokuz euroya kış dönemini alma hakkını kazandılar.
Yaz dönemi ve kış dönemi için kişiye özel ödemeler, gerçekten çok büyük indirimler ve on hisse tapu alana iki hisse tapu bedava. Ayrıca da peşinatsız, ara ödemesiz hemen tapu alabileceğiniz deniz ve termal konseptiyle ikisi bir arada müthiş bir proje konuştuk. Son iki dakikaya Emel Aksan hemen kameranla baş başa bırakıyorum.
Ben hemen son söyleyeyim, siz sayıyı yükseltemeyeceksiniz diye sona bıraktım bunu. <laughs> Tamamı peşin ödemeleri. Yani birincide yüzde yirmi beş indirimi kazandık, ikincide yüzde elliyi.
Hı hı.
İlk arayan üç kişiye Duygu Hanım yüksel, <laughs> son iki dakika yükseltemez diye peşini de dörde bölüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hani yavaş yavaş ödeyebilsinler, hemen aynı anda nakiti olmayan izleyicilerimiz için de tamamı peşin ödemeyi de bu kadar indirimden sonra dört ayda ödeme hakkı veriyoruz.
Hı hı.
Bizi bugün arayan kazanıyor. Sevgiyle kalın.
Sevgili izleyiciler, Emel Aksan'a teşekkür ediyoruz. Muhteşem bir lansman oldu. Herkes tapu sahibi olacak. Ekranda kalın. Sizlere birincide yüzde yirmi beş, ikincide yüzde elli indirimle tapu sahibi olma şansı sunmuş.